Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ocak ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. Fakat Aralık ayı için çekememiştim. O yüzden çok fazla istek geldi. Ve ben Ocak ayına iş, para, kariyerle başlamak istedim. Lütfen fincanıma odaklanın ve güzel şeyler <laughs> duymaya hazırlanın sevgili aslanlar. Çünkü güzel bir enerji var. Özellikle 2025'te sizler için. Dilerim ki bizim fincanımıza da bu güzel enerji yansır. Ayrıca yine bu süreçte siz sevgili aslanlar daha iyi bir rehberlik alabilsinler diye bir de melek mesajı çekeceğim ki bu kartlarımın enerjisine %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Artık sizler de çok inanıp güveniyorsunuz. Ben kartlarımı sizler için karıştırıyorum ve hemen bir mesaj isteyeceğim meleklerden. Hazırsanız melek mesajınızı çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra da sizler için yorumlayacağım efendim. Ve herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Ocak ayı iş, para, kariyer niyetiyle kapatmıştım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda ve hatta Instagram kullanıyorsanız sizleri Instagram hesabımı, Telveci Kız hesabımı takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada da güzel içerikler çekmeye gayret ediyorum ve aynı zamanda yapmış olduğum enerji çalışmalarından da daha sıklıkla bahsediyorum. Evet, şimdi aslanlar gelelim fincanınıza. Güzel enerjiler olacağını umuyorum demiştim. Çok da yanılmadım. Çünkü gerçekten 2025 astrolojik olarak da siz sevgili aslanların yılı olacak gibi duruyor. Fincan da bize burada diyor ki bir bereket var. Paranızda belki şunu tabii söylemek polyanacılık olur. Ocak ayında hepiniz <laughs> zengin oluyorsunuz. Bunu söylemek abartı ve polyanacılık olur ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki paranızın bereketini göreceğiniz, hissedeceğiniz bir ay olacak gibi duruyor. Yani belki gelirinizde çok ciddi bir artış olmayabilir. Fakat daha böyle bereketli bir ay olacak gibi görünüyor. Siz sevgili aslanlar için bu anlamda bu çok güzel çıkmış. Bunun yanı sıra sizler de yüksek ihtimalle hepimiz gibi 2025 için yeni hedefler koydunuz kendinize ve yeni hayaller var. Bu hayallerde, bu hedeflerde yolunuz açık görünüyor. Neyse hedefiniz, Tekrar ediyorum, yani Ocak ayında hedefinize ulaşacaksınız, maddi manevi işte zenginleşeceksiniz demek istemiyorum. Bu değil söylemeye çalıştım. Fakat hedeflerinizle ilgili, hayallerinizle ilgili güzel adımlar atabilirsiniz. Güzel gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Bu anlamda şanslı çıkmışsınız sevgili aslanlar. Şimdi iş hayatının içinde olanlar bir tık dikkat etsinler. Özellikle kişisel seanslarda da bu çok karşıma çıkıyor. Yani iş hayatı demek aslında bir yerde bu terfi bekleyenler arasında bir rekabete de sebep oluyor. Bu rekabet bazı insanları biraz kötüleştirebiliyor. Şimdi burada da sizin böyle hani ayağınızı kaydırmak isteyen demeyeyim de bir hatanızı bekleyen birisi var gibi görünüyor. Bir <coughs> çok özür dilerim. Bir açığınızı bekleyen birisi var. Böyle bekliyor yani. Bir hata yapsanız da ona gün doğsa diye bekliyor. Hata yapacağınızı düşünmüyorum ama yapmamak adına daha dikkatli olun. Özellikle böyle bekleyenler varken hakikaten her zamankinden daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum Ocak ayında. İşinizle ilgili, yaptığınız işle ilgili açık vermemeye, hata yapmamaya lütfen dikkat edin. Biraz da hata yapmaya meyillisiniz açıkçası. Yani sanki böyle bir dalgınlık demeyeyim de hani biraz belki özel hayatta problemler var, belki ailesel bazı sıkıntılar var. Bunlar biraz iş hayatına yansıyabilir. Dolayısıyla dalgınlık sebebiyle bazı hatalar yapabilirsiniz. Biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında hakikaten çok güzel, bereketli. Hatta şunu söyleyeyim, yani şu anda hali hazırda bir sıkıntı, bir problem var gibi görünüyor açıkçası içinizde ama bu problem, bu sıkıntı her neyse, neyle ilgiliyse de buna bir mucize olacak. Sanki böyle biri sihirli değneğiyle dokunacak ve sizin o sıkıntınız böyle ikiye ayrılacak gibi duruyor. Parasal bir konuysa belki de iş probleminiz var, belki de işsizsiniz, yani bir iş fırsatı çıkabilir. Parasal olarak bir sıkıntıysa bu, bazı güzellikler olabilir hayatınızda. Artık her neyse bu sıkıntı da dediğim gibi böyle bir ikiye ayrılacak gibi duruyor efendim. İnşallah da yanılmayalım diyorum ve tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi aynı sıkıcı konuşmayı yapacağım. Bu bir genel fal ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bu sebeple lütfen bilen arkadaşlar yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Hep de böyle tabak akarken yapıyorum bu hatırlatmayı. Çünkü aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor ve sizlerin de vaktini almamak adına şekillerin meydana çıkmasını beklerken yeni gelen arkadaşlarımıza <laughs> bu hatırlatmayı yapıyorum. Ne çok konuştum değil mi? Tamam susuyorum, artık daha fazla akmayacak gibi görünüyor zaten tabak.
Herkes görmüştür diye düşünüyorum. Bakın iç dünyanızda bir sıkıntı, bir kasvet durumu var ama yine fincanda da söyledim. Yani bir ikiye ayrılacak dedim ya. Bir olay yaşanacak, bir güzellik yaşanacak hayatınızda ve sizin bu içinizdeki kasvet durumu da Allah'ın izniyle dağılacak. Kaygılar varsa, korkular varsa ki hepimizde var, özellikle parasal durumlarla alakalı hep böyle bir tedirginlik, günümüz şartları gereği hep böyle bir dikkatli olma çabası. Bu da tabii ki hepimizin üzerinde bazı kaygılara, strese sebep oluyor. Şimdi sizin bu anlamda içinizin rahatlayacağı bir ay olacağını söyleyebilirim. Bu olacak güzellik sebebiyle. Gerçekten kısmetli bir aydasınız. İşsizseniz, iş problemi yaşıyorsanız mutlaka iş başvurularında bulunun. Hatta yani orası bana dönmez, o firma beni almaz, burası beni kabul etmez diye düşünmeyin. Siz başvurularda bulunun. Bence güzel sonuçlar alacaksınız. Çünkü kısmet durumu çok büyük. Yani büyük büyük kısmetleriniz var. Dilerim ki iş anlamında, dilerim ki para anlamında, ki iş para kariyer falında olduğumuz için elbette ki buna yoruyorum bu gördüklerimi de. Büyük büyük kısmetlere açık olun. Güzel gelişmeler yaşamaya açık olun diyorum. Nazar <laughs> enerjisi yine var mı? Olmaz olur mu efendim? Her zaman olduğu gibi, herkeste olduğu gibi sizde de var ama sizde bir tık daha fazla var. Ben hep söylüyorum, aslanlar sahne insanı oldukları için biraz daha böyle birilerinin gözüne batıyorlar, birilerinin kem gözüne uğruyorlar. Yine üzerinizde negatif enerji evet var ama bu enerji de yine sizin kendi yöntemlerinizle çözebileceğiniz, aşabileceğiniz tarzda bol bol herkes kendi inancı gereği enerjisel anlamda çalışmalarını yapsın lütfen diyorum. Ve bakın 3 kişi var. Bu 3 kişiden ortak alacağınız bir haber var gibi duruyor. Yani 3 kişi, örneğin 3 tane arkadaşınız ya da aile bireylerinizden 3 kişi biz şöyle bir karar aldık. Şöyle bir işte araba alıyoruz ortak ya da iş kuruyoruz ortak ya da ortaklarsa işi dağıtıyoruz. Herkes kendi işine yöneliyor gibi duyumlar almaya da hazır olun. Böyle bir 3 kişi var. Bir iş peşindeler. Yani kötü bir şey değil bu bu arada. Olumlu, hatta pozitif bir şey. Bu 3 kişiyle alakalı alacağınız bu haber de sizi de bir tık böyle ilgilendiriyor gibi görünüyor efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum ki zaten beni yakından takip edenler bilir. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında siz sevgili aslanlar için bir de melek mesajı çekmiştik.
Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce sizlerden bir ricada bulunacağım. Şu tükenen nefesim için bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü böyle videoların devamı için sizlerin beğenileri ve yorumları bana hakikaten çok büyük bir motivasyon oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz diyerek melek mesajınızı açtım. <laughs> Herhalde gelebilecek en güzel ve en net kartlardan biri geldi. Melekler size diyor ki dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Şimdi işle ilgili, parayla ilgili, kariyerle ilgili dileğiniz bir kere her neyse Allah'ın izniyle gerçekleşeceğini söylüyor ve ilahi olarak da desteklendiğinizi aynı zamanda söylüyor. Daha ne söylesin? Dediğim gibi bu açılımda gelebilecek en güzel mesajlardan birini şu anda siz <laughs> sevgili aslanlar aldınız ama videomuzun başında da söyledim ben. 2025 yılı astrolojik olarak da aslanlara çok iyi gelecek gibi görünüyor. Astrologların yaptığı yorumlara dayanarak bunu söylüyorum ve naçizane kendi araştırmalarıma dayanarak bunu söylüyorum. Dilerim yanılmayız ve sizler için harika bir yıl olur 2025 yılı. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum efendim. Ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.